La Liga devi Real Madrid ile yollarını ayıran Xabi Alonso'ya milli futbolcu Arda Güler sosyal medya hesabından veda mesajı yayımladı. Fenerbahçe'den 2023 yaz transfer döneminde 20 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan Arda Güler, 2 sezon boyunca Carlo Ancelotti ile çalışmıştı. İtalyan teknik adamın bir türlü gözüne giremeyen milli futbolcu kendisini yedek kulübesinden kurtaramamıştı. Sezon başında Xabi Alonso'nun takıma katılmasının ardından formayı kazanan Arda Güler, İspanyol teknik direktörün vazgeçilmezi olmuştu. Sezon performansı, Arda Güler, bu sezon Real Madrid forması ile 28 maça çıkarken 3 gol attı ve 8 asist üretmeyi başardı. İşte o veda sözleri, Sayın Xabi Alonso, ilk günden beri bana inandığınız ve güvendiğiniz için teşekkürler. Her konuşmanız, her isteğiniz ve verdiğiniz her bilgi benim oyunumu şekillendirmeme ve daha da üst seviyeye ulaşmama yardımcı oldu. Bana olan güveniniz, beni daha iyi bir oyuncu yaptı. Gelecekte size ve ekibinize başarılar diliyorum. Bana yaptığınız etki sonsuza kadar benimle kalacak.